Evet canlar, kazanım 38'deyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Bakın bize bir tane fonksiyon vermiş. Bu fonksiyon grafiğinden yararlanarak 2 çarpı fx fonksiyonun grafiğini çizeceğiz. Şimdi iki durumda da yapabilirsiniz. Hangisi sizin rahatınıza geliyorsa, hangisi sizin için basitse ikisini de yapabilirsiniz. Önce grafiksel yöntemini anlatıyorum. Şimdi ben her zaman diyorum matematikte bir sürü grafik vardır ama bunlardan birkaçını bilmekten zarar gelmez. Yani sembolik olarak çizimini bilin. Mesela bunlardan bir tanesi x küp, biri x kare. Yani bunları mutlaka bilin. X küp dediğimiz bakın şu şekilde, zaten kendisi tek fonksiyon olduğu için de orijine göre simetrik olduğunu biliyoruz. Şimdi benim bu çizdiğim x küpün ta kendisi. Şimdi demiş ki bak, fx'i 2 ile genişlet demiş. Bizim fx dediğimizi biliyorsunuz y anlamındaydı. Yani f'in dışına yapılanlar zaten y ile alakalıydı. Burada y'yi 2 ile çarpmış bak. Bizim şu andaki çizeceğimizi y ile 2 ile çarp demiş. Şimdi ben böyle birazcık daha güzel görelim diye bunun üzerine 2 tane nokta seçeceğim. Sen bir tane de seçebilirsin, fark etmez. 3 tane de seçebilirsin. Yani nokta seçme sayısı diye bir şey yok. İstediğin kadar seçip ya da seçmeyebilirsin. Şimdi ben x yerine 1 yazdığımda 1'e gittiğini, 2 yazdığımda bakın 8'e gittiğini biliyorum fonksiyondan kaynaklı. Şimdi geldik hemen bize sorulanı çiziyoruz. Bu arada şekil değişmeyecektir. Bir simetri kavramı yoksa şekil genelde değişikliğe uğramaz canlar. Yani aynı böyle çizimle yapabilirsiniz bunu. Tabii ki hani daralmalar, genişlemeler olacak da. Ama mesela şimdi şöyle ben bir tane grafik verdim. Bir de şöyle bir tane grafik verdim. Aynı grafik şekilsel olarak hani bu da böyle ters S şeklinde, bu da ters S şeklinde. Sadece daralmalar, genişlemeler var. Hani farklı bir şekle dönmüyor yani. Yani simetri kavramı olmadığı sürece şekiller kendilerini korur. Şimdi biz burada ne yapacağız? Şunu çizeceğiz bakın. 3 değil pardon. 2 fx'i çizeceğiz. Ne demiştik? Y'leri çarptığı için x'ler değişmeyecek canlar. X noktaları hala aynı yerde kalıyor. Fakat bunların gösterdikleri y'ler artık 2 ile çarpılacağı için bakın 1'i 2 ile çarptım 2, 8'de 2 ile çarptım 16 olduğunu gördünüz. Yani bu da bu şu an grafiksel çizimi, gösterimi. Ya da şöyle de yapabilirsiniz bakın. Sonuçta biz denklemimizin fx eşittir x küp olduğunu biliyoruz. Adam bize demiş ki fx'i demiş 2 ile çarp. Fx demek denklemin ta kendisi demek değil mi? Evet, yani aslında denklemi 2 ile genişlet diyor. Şimdi denklemimiz x küptü, bunu 2 ile genişlet diyor. Çünkü şu fx'ti, fx'i 2 ile çarptım işte. Yani fx dediğimiz her zaman denklemdir bak. Hiçbir zaman unutmayın. Şimdi canlar, tamam, yani şunun kendi denklemi 2x küp olduğunu gördük. O zaman bakın 1 yazdığımızda 2'ye gittiğini görebiliyorsunuz. 2 yazdığımızda da 16'ya gittiğini görebiliyorsunuz. Denklemsel olarak da çizim yapabilirsiniz. Tamam.
İkinci sorudayız. Yine şunu bir alayım ben. Çünkü yine bunun üzerinden çizeceğiz. Hemen buraya bir taşıyayım. Şimdi canlar yine x küp üzerinden değerlendireceğiz. Çünkü şöyle bir hani bütün grafikleri bundan yararlanarak çizeceğiz. Şimdi geldim, geldim, geldim. Yine iki türlü göstereceğim. Bir kere şekilde bir şekilsel bir değişiklik olmayacak dedik. Gördüğünüz üzere f'i 3 ile çarpmış, yani y'yi 3 ile çarpmış. O zaman x'lerinde bir değişiklik olmayacak ama y'lerde düz mantık olduğu için y'lerini 3 ile çarpacaksın. 3 ile çarptım bakın 3 oldu. 3 ile çarptım 24 oldu. Bu da 3 fx'in grafik çizimi. Yok denklemsel çizmek istiyorum da dersen ana denklemimiz x küptü. Bunu 3 ile çarp diyor yani bu denklemi. Şimdi 1 yazdığında 3'e gittiğini görüyorsun. 2 yazdığında da 24'e gittiğini görüyorsun. Bu şekilde de yapabilirsin. Şimdi bakın burada da ne var? Burada da gördüğünüz üzere x'e müdahaleler var. X'e müdahalelerde ters mantıktı. Yöntemini de göstermiştik. Bildiğimiz mantık aynı. Değişen hiçbir şey olmayacak canlar. Şimdi şöyle bir gösterelim. Biz yine x küp üzerine çalışıyoruz ya. X küpümüzü bir çizelim şöyle. Bu sefer farklı bir nokta alacağım. Neden? Neden hocam? Niye bunu taşımadınız bu soruya? Hani bunun üzerinden gitmeyeceğiz. Hani aynı grafik üzerinden gideceğiz. Üzerinde seçtiğim x noktasını farklı bir şey olarak göstereceğim. Çünkü burada x'leri 2 ile çarp demiş ya. Ters mantıktı. X'leri 2'ye böleceğim. Şimdi şu noktayı 2'ye böldüğümüzde kesirle uğraşmayalım diye ben diyorum ki ben buradan 2 noktasını seçeyim. Bir tane nokta seçsen de olur. Bu 2'ye rahat bölündüğü için. Tamam mı? Yoksa 1 de seçebilirsin. O olur sana 1 bölü 2. Yapabilirsin yani, sıkıntı yok onda. Şurası ne olacak? Hatta dur ya, hiç bozmayalım. Dur dur. Hiç öyle bir karmaşaya girmeyelim. Ben yine bunu alayım. Bunun üzerinden göstereyim. Tamam mı? Ya ben orada hani rahat işlem olsun sizin için diye. Şu 2'ye tam bölünmüyor, şu bölünüyor, sadece onun için 2'yi kullanın diye de bir şey fark etmeyecek. Şimdi sen geldin bize sorulanı şöyle bir şekilsel olarak hazırladın. Bir kere f'in dışına müdahale olmadığı için y'lerde bir değişiklik olmayacak. Yani y'lerini hemen şöyle bir hazırlayalım. 1'e ve 8'e göstermeye devam edecek. Çünkü y'lere müdahale yok. Ama x'leri 2'ye böleceğiz değil mi? Ters mantık olduğu için. Yani bu 1 bölü 2'yi gösterecek. Bu da 1'i gösterecek bize. Şimdi bu ne olmuş oldu tabii ki de? F2x'in çizimi olmuş oldu. Denklemsel olarak yapmak istiyorsan da şimdi bizim fx'imiz x küptü ya. Şimdi f'in içerisine 2x yazmak demek fx'te gidip x gördüğün yere 2x yazmak demektir değil mi? Bak f'in içine 2x yaz demiş. Ben de geldim x gördüğüm yere 2x yazıyorum.
Yani f2x eşittir 2x'in küpünden ne gelmiş oldu burası da? 8x küp gelmiş oldu. Yani bunun denklemi 8x küpmüş. Bir sağlatalım bakalım. 1 bölü 2 yazdığımda x gördüğüm yere 1 bölü 8 yapacaktır. 8 ile sadeleşirse 1 olacaktır. 1 yazdığımda x yerine 1'in küpü zaten 1'dir. 8'e çarptım, 8'e gitmiş oldu. Yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hatta şuradaki noktaları kendinize göre seçebilirsiniz. 5 seçebilirsiniz, 10 seçebilirsiniz. Ne isterseniz özgürsünüz, tamam mı? Yeter ki böyle sembolik olarak o çizimi çıkarabilelim. Evet, dördüncü sorudayız. Kazanım 38'deki. Yine bakın x'e bir müdahale olduğunu görüyorsunuz. Burada da 3'e bölünme durumu var. Bu sefer rahat bölünsün diye ben farklı bir nokta seçeceğim. Öncelikle şöyle hemen x küpümü hazırlıyorum. Bakın şu x küptür, y'dir, x'tir. Ben sadece 3 noktasını seçeceğim. Çünkü 3'e de rahat bölünsün diye. 3 seçersem burası 27'yi gösterecek. İlk ana fonksiyonumuzda 3 27'ye gider x küpten dolayı. Şimdi grafiksel olarak bir gösterelim bakalım. Yine böyle şekli çizelim. Farkındaysanız f'in dışına bir müdahale olmadığından kaynaklı 27 değişmeyecektir. Yani y noktası değişmeyecektir canlar. 27 olarak kalacaktır. Fakat x'e bir müdahale var bakın. X 3 ile çarpılmış. Biz ne biliyorduk? Ters mantık olduğunu biliyorduk. O zaman x'leri 3'e böleceğiz. Bakın x gördüğümüz noktaları 3'e böldüğümüzde artık burasının 1 olduğunu söyleyeceğiz. Yani bu da bizim için f3x'in çizimi. Hemen denklemsel olarak da çözmek isterseniz bir düşünelim bakalım. Fx dediğimiz x küptü. Şimdi f'in içerisine 3x yaz diyor. Yani x gördüğüm yere 3x yazarsam ben f3x'i bulmuş olacağım. Yani 3x'in küpü oldu. Bu da 27x küp olmuş oldu. Bakın bunun denklemi de çıktı meydana. Bakalım bir sağlatalım. X yerine 1 yazdığında evet 27'ye gittiğini görebilirsiniz.